Bir zamanlar büyük bir şehirde çok zengin ama çok da kibirli bir adam yaşardı. Etrafındakilere hep yüksekten bakar, malıyla övünürdü. Bir gün şehrin en bilge alimlerinden biri olan bir dervişle karşılaştı. Adam alaycı bir sesle sordu. "Senin evin nerede? Bak benim sarayım var, bahçelerim var. Sen nerede yaşıyorsun?" Derviş gülümsedi ve dedi ki, "Ben kalbimde yaşıyorum. Çünkü Allah kalbe bakar, mala mülke değil." Adam şaşırdı. Ne demek kalbinde yaşamak? Derviş onu bir dere kenarına götürdü. Bir avuç su alıp içti, sonra suyu göstererek dedi ki, "Bu suyu alırken bardağa gerek duymadım. Kalp de böyledir. Allah'a samimiyetle yönelirse süslü kaplara gerek yoktur. Çünkü kalp Allah'ın nazar ettiği yerdir." Adam sustu, mahcup oldu. Derviş devam etti. Peygamber Efendimiz buyurur: Allah sizin şeklinize ve mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar. İşte o gün adam ilk kez kalbini süslemeye karar verdi. Çünkü fark etti ki insan, içinde Allah'ı ağırlamadıkça hangi sarayda oturursa otursun hep fakirdir.